Evet arkadaşlar, evet şu an neredeyiz arkadaşlar? Evet, BP istasyonundayız ve Ayvalık Zeytinyağı Endüstri Müzesi Kürşat. Evet, Kürşat Zeytincilik. Mağazamız shop diyor. Zeytin evi, kafe, restoran. Burada her şey var. Buraya geldiğiniz zaman çok modern bir şekilde böyle restoran, yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Sabah başlıyor. Çok güzel yemekler var. Ev yemekleri özel böyle içeride zeytinyağı almak isterseniz şişelerle özel, doğal ve güzel erken hasat, güzel güzel her şey var arkadaşlar. Ve herkesin burayı görmesini istiyorum. Burası bir müze. Şimdi biraz sonra Ali Kürşat buranın sahibi hemen bize bilgi verecek arkadaşlar. Burada da bakar mısın, çok güzel bir tasarım yapmış. İlk önce burayı hemen tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Evet, dışarıda zeytin ağacımız ve güzel bir yeni bir konseptiyle birlikte burada çok güzel harika dizayn yapmış. Çok güzel bir dekor. Evet, burada Ayvalık'tayız. Hemen İzmir yolu üzerinde arkadaşlar. Ayvalık Zeytinyağı Endüstri Müzesi. Evet, Kürşat'la hemen buraya içeri geçiyoruz. Hemen böyle yavaş yavaş arkadaşlar başlatacağız. Böyle gerçekten o kadar çok güzel ki. Hemen kalan arkadaşım Sercan Boşaç. İlk önce hemen şuradan geçelim. Biraz sonra orayı tanıtacağım. Evet, buraya geliyorsunuz. Her şey doğal ve natürel. Hiçbir katkı yok arkadaşlar. Gerçek zeytinyağı. Evet, Kürşat'tan alıyorsunuz. Hemen görüyorsunuz. Zeytinyağı küçük böyle paketlenmiş. 2021, 2022 mahsullerinde evet burada da eski fiyatlardan satılıyor. Güzel, evet, günlerde sağlıklı. Bakar mısınız? Geçenlerde şey vardı. Zeytin Hasat Şenliği vardı arkadaşlar. Orada standımız vardı. Ve Zeynep Hanım orada değil. İstanbul'da şubeleri var. Onları yansıtacağız. İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde böyle almak isteyenler şimdi şubenin nerede olduğunu İstanbul'da ben size yansıtacağım. Bilgiyi alacağım arkadaşlar. Evet, erken hasat. Kürşat Zeytincilik. Hepsi de Sercan. Şöyle bir yakın girersek şöyle. Evet, o kadar güzel ki böyle birlik, ikilik, yarım, her türlü isterseniz hemen teneke. Evet, 650 teneke, 5 evet kiloluk zeytinyağımız arkadaşlar. Görüyorsunuz 650 TL, gerçekten süper erken hasat. Zeytinyağı Kürşat'tan yiyorsunuz. İnternete girdiğiniz zaman arkadaşlar hemen buradan bulabilirsiniz. Yavaş yavaş hemen geçiyoruz. Her türlü, evet, bakar mısınız? İşte bu. Ben buradan bunu göstermek istiyorum Sercan. Kamera arkadaşım böyle yakın girerse zeytinyağı, işte bu erken hasat böyle olması gerekir. Bütün mineraller içinde yemyeşil arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu gerçek, evet, taş, baskı, erken hasat böyle süper. Yani diyecek bir şey yok buna. Süper. Hemen geliyorsunuz. Buradan da hemen böyle katron yağlarımız buradan. Arkadaşlar yok, yok. O kadar güzel ki böyle burayı bir müze haline çevirmişler. Şimdi bakacağız makinelerde neler var neler yok. Hemen burada söyle, yeni hasat, yeni hayat. Güzel bir slogan. Her şey var. Zeytin, zeytinyağı, buraya geliyorsunuz. Mutlaka buraya uğruyorsunuz arkadaşlar. Buraya uğramadan geçmeyin. Kürşat Zeytincilik diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen böyle buraya müze yapıldı. Hemen de buradan böyle işte bu, evet, buranın evet gerçek güzel bir müze. Evet, Ali Kürşat'la birlikte. Ali selamlar, merhaba kardeşim. Nasılsın?
Merhaba.
Evet, hemen şöyle alacağım seni.
Evet, merak ettik. Çok güzel şey yapmışsınız. Yeni bir dekor yapmışsınız. Çok güzel. Yani zeytini biraz önce tanıttım.
Teşekkürler.
Erken hasat her şey var. Fiyatlarını yansıttım. Restoranımız çok güzel. Ama biz burayı müze haline çevirmişsiniz.
Çok mersi, teşekkürler.
Ben burayı merak ediyorum Ali'cim. Hı hı. Böyle başlarsak bu ne makineler nereden geldi? Şimdi bir çalışıyor mu? Ne durumdadır? Buyur.
Bu makineler nereden geldi? Bu makineler büyük dede ile dedenin Mehmet Tevfik Süner'le Emin Süner'in 1925'te beraber kurdukları fabrika.
Ahmet Süner'in babası mı oluyor?
Evet, Ahmet dayımın babası, Mehmet dayımın babası.
Değil mi? Evet, süper çünkü tabii. Annenizin abisi oluyor değil mi?
Aynen.
Sercan şöyle bir girersek böyle çok güzel.
Evet.
Çok nereden böyle yani düşündünüz, iyi yaptınız.
Orada.
Bunlar çalışıyor mu? Evet.
Bunlar şu anda çalışır vaziyette, yani ilk günkü gibi marş yapıp fabrikayı faryap yapacak, çalıştıracak vaziyette.
Çok güzel ya.
Epey bir zaman aldı bunların tekrar çalışır vaziyete gelmesi. Çünkü yaklaşık bir 60 sene kadar, 60-65 yıl kadar fabrika faaliyet gösterdi. Daha sonrasında mevcut günümüz kontinu sistem dediğimiz yani dur kalk prensibinden değil de devamlılık arz eden bir zeytin sıkma
Süper. O kadar güzel ki çok yapmışsınız yani.
tesisine döndü. Daha sonrasında da bu üniteler artık kalktı.
Hı hı.
Yaklaşık bir 30 senedir de bunları babam büyük bir şeyle, özveri, emek, titizlikle koruyup muhafaza edip sakladı.
Buraya getirdik. Ayvalık'a çok güzel katkı yaptı, değer verdi. Çünkü müze yani gerçekten değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Yani
Zeytin müzesi diyoruz ama her şey bakar mısın? Hepsi eski, hepsi kullanılan şeyler. Şu an hı hı.
evet. Buradakilerin hepsi fabrikadaki kullanılan yani orijinal, yani ilk günkü haline getirenlerden.
Şunun kamera arkadaşı şunu merak ettim. Şu.
O da fabrikanın <laughs> yazıhanesindeki kasa.
Hay kasamız.
Şu an biraz daha ufak tefek montajlarımız, yerleşimlerimiz var.
Harika. Hı? Hı? Çok iyi.
Biraz o yüzden dağınık, kusura bakmayın.
Ali şunu merak ettim. Bu nedir? Kamera arkadaşı şöyle gösterirsek şunu.
O manuel transfer pompası, el tulumbası dediğimiz, döndürdüğünüz yönde tulumbayla çift pistonlu olaraktan aktarmak istediğiniz sıvıyı genellikle zeytinyağı ve üzüm suyunda, şarapta kullanılır pompalardı bunlar zamanında.
Hı? Hmm.
Transfer etmek istediğiniz tarafa pompaları bağlayıp buradan çıkan sıvıyı, buradaki zeytinyağını tanklara transfer ediyordunuz.
Süper. Arkadaşlar merak ediyoruz.
Burada
Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burada çok güzel eski traktörler var. Evet, hemen orayı merak ediyorum. Hemen görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kürşat Zeytincilik tam bir müze. Buraya herkesin gelip görmesini istiyoruz. Gerçekten mükemmel burada. Evet Ali'cim şunu merak ediyorum.
teşekkürler.
Hı?
Bunlar eskiden zeytinyağları işte paslanmaz krom tankerlerde, araçlarda karayolunda sevk edilmezdi.
Hı. Hı.
Henschel kamyonların tahta kasalarına variller olarak yüklenirlerdi. O bir kuyu ağzı, gelen avludaki biriken saçağın suyunu kuyu ağzından buradaki sarnıca.
Kuyu ağzı.
Bu sarnıç da aynı zamanda burada biriken su içeride dizel tahriklidir.
Hı hı.
Yani buhar döneminin bir sonraki makina düzeneği dizel tahriklidir. Dizelin soğutması da bu sarnıçla sağlanıyor. Dizel çalıştıkça biriken yağmur suyu dizel makinenin soğutmasını yapıp gövdesinden geçip ısınıp içeriden tekrar dışarı gelip soğutaraktan burada arkamda gördüğünüz kanaldan soğutmasını yaparaktan tekrar sarnıca geliyor.
Böyle kanallar vay.
Sarnıçtan aynen
Kanal var Sercan, gördün mü? Kanal var buradan. Evet, oradan da böyle sardığa geçiyor.
makineye soğuk giden su makineyi soğuttuktan sonra makineden sıcak çıkıyor. Daha sonrasında kanallar vasıtasıyla bu sarnıca geliyor. Sarnıçtan da tekrardan makinenin emilerekten soğutmasını yapıyor.
Karşı küpleri merak ediyorum.
Burası fabrikanın yağ deposundan çıkmış olan yağ küpleri.
Hı hı.
Burada içeride gördüğünüz gibi preslerden yağ çıktıktan sonra, daha doğrusu preslerden polimalara, çökertmelerde yağ indikten, yağlı zeytin suyu, nebat suyu indikten sonra üstteki yağ ayrıştırılıyordu. Orada arka köşede gördüğünüz separatörden de artık iyicene posasından ve nebat suyundan ayrılıp daha sonrasında arka içeride kaldı.
Şu sağ kameramın karşısına şöyle göstereyim. Sağ arka köşede. İçeride. Hı, tamam. Şunlar.
Buraya transfer edilip artık küplerde ve burada gördüğünüz zemin üstü tanklarda muhafaza ediliyordu.
Hı. Korunuyor. Hı hı.
İlk tabii ki de presler, çok affedersiniz, küpler toprak küprelerinin içerisinde muhafaza ediliyordu.
Hı hı.
O toprak küplerin belli bir kısmı toprağın altında oluyordu serinlik sağlasın diye.
Hmm.
Daha sonraki dönemde saç, siyah saç çeliğe geçildi.
Çeliğe mi geçtik? Hı.
Bunlar kaynaklı değil, perçinlidir. Perçinlerle içten dıştan tutturulup işte genelde zaten zeytinyağı olduğunu çift vanadan da anlayabilirsiniz. Bir posa vanası, bir de yağ vanası. Altta gördüğünüz gibi ilk bir 8-10 santimde bir vana vardır. Daha sonrasında da onun bir 30-40 santim üzerindeki vanadan yağ alırsınız.
Evet.
Dinlendikten sonra da posası gelirdi. Burada bizim yaptığımız hali hazırda Ayvalık'ın içerisinde Kız Meslek Lisesi'ndeki yanındaki fabrikanın birebir aynısını biraz daha böyle bir daha gezilebilir, keyifli, yani ürün işleme.
Hı hı. Ayvalık Belediyesi'nin müzesi değil mi orası? O muydu?
Yok yok, hayır, hayır.
Hı.
Eski vakıfları diyorsunuz siz.
Eski. Hı. Hı.
Yok, dedemin eski fabrikasını, büyük dedeyle dedemin eski fabrikasını.
Hı.
Oradan çıktıktan sonra belli bir zaman sonrasında Ayvalık'ın içindeki biliyorsunuz zeytinyağı fabrikalarında şehir içinde zeytinyağı fabrikası işletmelerine müsaade edilmedi. Fabrikaların dışarı taşınması gerekti.
Dışarı çıkmış abi.
Şehrin genişlemesiyle, nüfus yoğunluğunun artmasıyla birlikte.
İşte dışarı taşınırlarken bu makineler depoya kalkmıştı. Onları birebir biraz daha böyle bir gezilebilir, biraz daha şu an içeride işte demin dediğim gibi biraz daha tamam yönlendirmeler ve açıklamalar gelecek.
Çok iyi.
O yönlendirme ve açıklamalarla bütün makinelerin hikayeleri olacak.
Hı hı. Hem konuşalım. Hayır, şunu merak ettim. Böyle.
Bu daha eski bir dönem. Bu mekanik dönem öncesi bu insan gücüyle sıkılan ilk preslerden, insan gücüyle sıkılan ilk preslerden burada gördüğümüz alt tablada çıkan sıvının genellikle üzüm ve zeytin presleri yapılıyor.
Vay be. İnsan gücüyle.
Biraz konstrüksiyonun kullanılan ağacın sertliği ve kalınlığı zeytinde de kullanılabilir olduğunu, vida aralıklarının, Arşimet sonsuz vidanın aralıklarının sıklığı uygulayabileceğiniz baskıyı size aslında söylüyor.
Tarih, tarih. Evet.
Zeytinyağında kullanıldıktan sonra süzülen sıvının akması ve daha sonrasında o sıvının da birbirinden ayrışması sağlanıyor.
Ali hem gezelim hem görelim diyoruz. Peki Kürşat Zeytincilik burada güzel bir müze kurdu. Burada okullara gelebilir mi? Öğrencilere, yeni gençliğe açılabilir miyiz? Yani böyle yani öğretmenlere buradan sesleniyorum.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de yani tamamladıktan sonra asıl hani temennimiz de o yönde.
Yani gelip şu güzel müzeyi görsünler.
Gelip burada tecrübe edip tecrübe ettikten sonra
Şimdi nerelerden geldik değil mi? Herkes
tabii bugünkü üretimin biraz da hani ilk başta temellerini oluşturan bir bizim baktığınız zaman 1923'lerde mübadeleyle birlikte gelindiğinde ya hali hazırda bu mekanik düzen buharlı sistemle çalışıyordu ya da yeni yeni dizel sistemlerine geçilmişti, geçilmeye başlanmıştı.
ne zorluklardan geçmişiz bakar mısın?
Onun aynen hem tabii geliş mübadele başlı başına çok büyük bir zorluk.
Hı.
Bu senede 100. yılını hem Cumhuriyetimizin hem de mübadelenin 100. yılını aslında kutluyoruz, düşünüyoruz.
Kutluyoruz. Yarın da Vilayetler kampında oraya gideceğiz. Evet orada.
Evet, aynen.
Hı hı.
Tam aslında o dönemleri anlatan, o dönemlerdeki gerek üretim zorluklarını olsun, gerek yaşam zorluklarını, biraz da o zamanlarda biraz daha iç içeydik zeytinle, yağla, hem şehrin içinde olması, hem de üretim olarak herkesin biraz daha dahil olması.
Fabrikamız tam karşıda.
Şu anki güncel fabrikamız da burada, evet.
Biraz önce ben yayın yapmıştım. İstanbul'da şubemiz var mı?
İstanbul'da var, evet.
Nerede efendim?
İstanbul'da Nişantaşı'nda kendi şubemiz var.
Nişantaşı'nda ben girdim.
Evet.
Kürşatlar diye girdiğiniz zaman arkadaşlar Nişantaşı'na bizim arkadaşlarım var İstanbul'da. Evet, Nişantaşı'na geçiyorsunuz. Adresi alıyorsunuz. İnternete giriyorsunuz arkadaşlar. Lütfen erken hasat zeytinyağını oradan lütfen alalım diyoruz. Çünkü benim arkadaşlarım beni arıyor.
Evet.
Buradan da Şamis Gömlek'ten Hakan Bey'e sesleniyorum.
<laughs> Peki, tamam.
Evet, hemen buraya geçelim mi Ali? Hı?
Ben bir Açmasını yapayım.
Tamam.
Anahtarı alayım, hemen geliyorum.
Evet, burası yeni bir tasarımla birlikte. Ali hem böyle yani çok güzel bir tasarım yapmışsınız.
Tamam.
Ben anlatıyorum.
Yani bahçeyle birlikte burada bir hani bütün hepsini gezebileceğiniz, bahçede de oturabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz, soru sorabileceğiniz, fikir alışverişi yapabileceğiniz bir mekan olması arzusuyla yaptım.
Tabii sizi zor yakalamak çünkü. Ali'yi arıyorum. Ali bir yurt dışında bir orada çünkü yoğunsun çünkü.
İşte
Baba orada. Görüşmek üzere diyorum.
zeytin sezonuydu yurt dışında.
İşte bu, evet. Tabii erken hasat zeytin tabii hepsi koşturuyor çünkü arkadaşlar. Çünkü toparlamak kendi tarlaları var. Oradan geliyor, oradan çıkıyor çünkü devamlı yoğun. Ali bizim arkadaşımız Ali Kürşat ve Mustafa Kürşat, Fatma Kürşat çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırttığı için arkadaşlar. Buraya çok güzel böyle işte oturup böyle güzel dinlenebilmelisin. Bahçeyi botanik yapmışlar böyle. Şu zeytin ağacına bayıldım Sercan. O kadar güzel ki. Oturuyorsun zeytin ağacının altında şurada ve karşıda zeytin ağaçları mükemmel. Arkadaşlar tam İzmir yolu üstünde Kürşat Zeytincilik ve müzesi açıldı. Lütfen buraya herkes gelsin. Mükemmel. Yemek var, kafe var, kahve içebilirsiniz sadece ve burayı gezebilirsiniz. Eskilerden olmuş bütün makineler var. Şimdi biraz sonra içeride göstereceğim. İçeride arkadaşlar neler var burada? Eski burada küpleri göreceksiniz. İlk traktörleri göreceksiniz. Traktörleri oradan yayın yapacağım. Buradan hemen ara veriyorum.